Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Hiç mayalandırmadan beş dakikada mayalı poğaça gibi yumuşacık, kolay bu poğaça tarifinin videosunu sizler için de hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce malzemeleri odasında biraz dinlendirdim. Benim bugün hem acil olarak mayalandırmadan biraz da sayı olarak fazla poğaça ihtiyacım var. O sebeple malzemeleri biraz fazla kullanıyorum. iki su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdun sulu tarafından kullandım. bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. iki yemek kaşığı dolusu toz şeker, üç adet yumurta, bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Bu arada benim yumurtalarım ufaktı. O sebeple üç adet ekledim. Normalde yumurtanız büyükse iki adet yumurta kullanmanız yeterli. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırabilirsiniz. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu poğaçaya üç adet yumurta eklemek zorunda değilsiniz. Yumurtalarım ufak olduğu için ben üç adet kullandım. Eğer büyük yumurta ekleyeceğim zaman da iki adet yeterli oluyor. yetmiş gram oda ısısında yumuşatılmış tereyağı da ekliyorum. Tereyağı eklemek istemiyorsanız bir su bardağı sıvı yağ olarak ekleyebilirsiniz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım. Tuz kendi damak tadınıza göre ekleme yapabilirsiniz. iki paket kabartma tozumu da ekleyip karıştırıyorum. Unun bir kısmını ilk aşamada ekliyorum ve güzelce malzemelerin karışmasını sağlıyorum. İçinde tereyağı olduğu için de bu aşamada elimle tereyağı ve malzemeleri güzelce karıştırıyorum. İlk başta unun bir kısmını ekledikten sonra da bir su bardağı mısır nişastası kullandım. Mısır nişastası yerine buğday nişastası kullanabilirsiniz. Nişasta kullanmak istemiyorsanız da onun yerine un eklemesi yapabilirsiniz. Eklemek zorunda değilsiniz. Geri kalan unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Kontrollü şekilde ekleme yapalım. Yumurta büyüklüğüne, küçüklüğüne, un markanıza göre değişiklik gösterebilir. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Tabii ki bu eklemiş olduğum bir su bardağı nişastanın haricindedir. Yani beş buçuk su bardağı un, bir su bardağı da nişastayı ayrı ekledim. Bu aşamalarda özellikle belirtiyorum ki takipçilerim yoruma çok kez yazdıkları için bir de videoda ayrıntılı şekilde anlatmak istedim. Hemen hamuru güzelce yoğuruyoruz. Şimdi bir kısma kadar unumuzu ekleyelim. Şöyle güzelce elimizle toparlayalım. Toplamda eğer bu malzemelerle kullanacaksınız, şöyle beş su bardağından sonra kontrollü şekilde hamuru kıvamına dikkat edin. Bakın böyle esneyen bir hamur olacak. Güzel, yumuşak. Çok sert yapmamaya özen gösterin. Şimdi içine tereyağı olan ve böyle kabartma tozu poğaça hamurları bir anda elinize yumuşak gibi gelir ama şöyle üç dört dakika yoğurduktan sonra hamur çok güzel kendini toparlar. Yani kontrolsüz un eklemesi yapmayalım. Biraz da tezgahımda özleşene kadar yoğuruyorum. Eğer tezgahınızı yoğururken yapışıyorsa çok hafif un serpin ve toparlanmasını sağlayın. İçinde de tereyağı olduğu için hamuru güzelce özleşene kadar yoğurdum. Esnekliğini de size gösteriyorum. Bu yumuşaklıkta olması gerekiyor.
Katı bir hamur yaptığınızda tabii poğaçalarınız da haliyle sert olur. O sebeple hamur kıvamını çok dikkat edin. Önce ikiye bölüyorum ve sonrasında gelişi güzel keserek yirmi beze yapacağım. Bu arada kabartma tozlu poğaça hamurunuzu buzdolabında zamanınız yoksa bile en az on beş dakika, zamanınız varsa yarım saate kadar dinlendirebilirsiniz. Bu arada geceden de yapıp hamurunuzu buzdolabında dinlendirebilir veya şekilleyerek de üzerine yumurta sarısı sürüp tepside buzdolabında geceden hazırlayabilirsiniz. yirmi bezeyi hazırladım, güzelce yuvarladım ve sonrasında elimle çok ince olmayacak şekilde açıyorum. İçine kahvaltılık süzme peynirini ekliyorum. İçine kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz. Bakın şimdi hamur yumuşak olduğu için gördüğünüz gibi hemen kapattığım yerler güzelce kapanıyor. Eğer hamurunuz sert olursa içine kaşar peyniri de ekleseniz hamurda hemen açılma olur ve tepsiye yayılmaları. O sebeple mutlaka hamur yumuşaklığında dikkat edin. Tabii çok da yumuşak yapmamaya özen gösterin. Bir adet yumurta sarısını üzeri için ayırmıştım. Üzerine üç damla kadar pekmez damlatıyorum. Pekmez damlatmak zorunlu değil. Daha güzel kızarması ve görüntü olarak da ben sevdiğim için ekliyorum. Geceden tepsiye dizip de buzdolabına dinlendireceksiniz. Yumurta sarısını her yerine sürmeye özen gösterin. Hatta böyle hazırladığınız zaman sabah pişirdiğinizde daha güzel parlak oluyor. Ben, e, çoğu zaman bazen tepsiye böyle hazırlıyorum. Buzdolabında geceden dinlendiriyorum. Sabah direkt pişirmeye alıyorum. Hem de zamandan da tasarruf oluyor. Yumurta sarılarını sürdükten sonra beyaz susam gezdiriyorum üzerine. Tabii ki sizler dilerseniz çörek otu veya simit susamı da ekleyebilirsiniz. Sonrasında bıçakla çizikler atıyorum. Tabii ki sizler farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Çatalla çizik de yapabilirsiniz. Veya yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Bu şekilde yapmak zorunda değilsiniz. Öncesinde ısıtılmış yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda o tarafta pişirmeye alıyorum. Tekrar belirteyim arkadaşlar. Benim fırınımda alt üst fanlı ayarda çok güzel pişirme yaptığı için ben bu ayarda pişirme yapıyorum. Sizlerin hangi ayarda fırınınız güzel pişirme yapıyorsa lütfen o ayarda pişirmeye özen gösterin. Gördüğünüz gibi fırına atınca da böyle mayalı poğaça gibi çok güzel poğaçalarım kabardı. Benim fırınımda toplamda otuz beş dakika kadar zamanda poğaçalarım pişti. Tabii ki sizin fırınınıza göre bu süre değişebilir. Bakın hemen ilk sıcaklığıyla böyle elinizin altında eriyen çok muhteşem harika poğaçalar oluyor. İlk sıcaklığı çıkınca da harika daha yumuşak poğaçalar oluyor. Sabah kahvaltısına çocuklarınızın beslenmesini de geceden hazırlayarak kolayca yapabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.